Outlast'in önceki bölümlerinde.
Diyoruz arkadaşlar bir dahaki bölümler. Hatırlayacaksanız hani bilmeyenlere zaten önceki bölümlerde en son yaptıklarımıza giriyoruz ancak burada olması gerekiyor. Bizi buraya soktu, yürüttü ve elimizi kesti. Bir tane baş parmağımızı kesti.
Nobody. Nobody. Nobody! He'll find you. He'll kill you. He's coming now.
Geliyor, şu anda geliyor Trigger. Trigger. Eyvah eyvah. Oraklı seni, oraklı. Seni oraklı dikme seni. Cezanı vermesin Allah. Buraya doğru gel. Bu psikopat çok psikopat çıktı ya. Ne var burada? Orada bir şey mi gördüm? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Outlast'e. Outlast'e başlamadan önce her zaman gibi söyleyeceklerim var tabii ki de. Şu an kupa işlerine falan hani dediğim gibi tişört işlerini hallettim. Hani şöyle bir şeyler ekledim. Normal klasik tişörtler var. Şey var. Masa takvimleri var. Hani normal takvim. iPhone 5'in şeyi var. Kapağı, arka kapağı var iPhone 5'in. Başka ne vardı? Başka anahtarlık var. Bir tane de kim vardı ya? Mouse var. Fare. Hani normal fare. 10 lira. Satın alabilirsiniz. Drowsy Play'e ait. Bize yani, bize ait. Alabilirsiniz. Gerçekten çok memnun olacağım. Şimdi en son burada kalmıştık. Hatırlıyorsanız hatırlıyorum ben. Yani ön kez hatırlıyorum. Önceki bölümlerde falan giriyoruz. Peder Martin burada bize dedi, ne demişti ya? Dışarıdaki Peder Martin'i bul. Ne? Tabi. Peder Martin'i, dışarıdaki Peder Martin'i bulacağız. Bize dedi çok yaklaştı dedi. Anlamadım ne yaklaştı. Evet. Şu an gerçekten karanlık hava, karanlık yapmadım. Böyle gerçekten çok çok korkuyorum. O kapalı. Buradan gireceğiz aga. Eyvah. Ya bu sefer bacak atmışlar. Ve bir fotoğraf makinesi. Morini. Evet. Vay. Tuvalette hiçbir şey yok. Yani olan bir şey de yok. Üst taraflara bakacak olursak yine bir şey yok. Buradan mı geliyor? Yukarıdan birisi hareket etti.
Wow. Ne yaptınız aga siz burada? Yediniz mi? Ne yaptınız? Aga ne yaptılar sana? Hı. Ya buraya koyduğuna göre saklanmam gerekecek. Büyük ihtimalle saklanmam gereken bir yerler var. Ve beni ürkütüyor. Ya da hani şöyle bir araştırıp öyle mi saklansak? Ben yani araştırmayı gerçekten çok severim oyunlarda. Yani öyle korku oyunlarını hiç sevmem. Pil varsa diye bulalım yani. Evet, bir doküman bulduk. Az kalsın kaçacaktım ama. Hı. Dokümanlar ne yazıyor? Eziyet veren sarinler mi? Heh. By Walls, lütfen Monte pasif eziyet eden sarıları gören bir hasta olan David Anampur'un 531.930 numaralı teslim dilekçesini en kısa sürede kabul edin. Tedavi ölüm zamanına kadar devam edebilir. Teşekkürler dostum. Rick Trager. Ne? Trager mı? Murkoff şirketi. Bir saniye. Hani o doktorun orada bir adam Trager diye bağırıyordu. O herife gönderilmiş olmasın? Bilmiyorum. Rick Trager da kim? Ancak bilmiyorum. Ürkütücü bir oyun. Oh. Yani eğer Rick Trager'a gönderildiyse o şey ölüm belgesi de olabilir. Birisi var orada ha? Hay Allah. Geç. Kapat. Buraya doğru biri mi geliyor? Bağırma durmayız. Allah belanı vermesin. Korkutma. Ha, güzel. Buradan giriyoruz. Aman Allah'ım ya.
Bu da ne? Vay. Bu kim?
I had to burn it.
Yakmalıydım.
All of it.
Bak
Murkoff took so much from us.
Aa, sen normal insansın.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Aa, teşekkürler dostum. Yani bırak gelsin. Buradaki tek kurban ben değilim. Burada ortada bir adamın yanarak ölmeyi bekleyişini gördüm. Hayal edecek en korkunç şekli tabi burada kalmanın dışında. Ha evet. Yangını söndürmek için fışkiyeyi kullan. Bayım ne olur üzülmeyin. Yani burada kalmak için başka bir nedeniniz yok biliyorum ancak yani burada ay böyle yanıyoruz. Ateş var o yüzden ya. Pekala bakın buradan geçebilir miyim? Hayır. Fişkiye nereden gideceğim? Onu bir olarak bilmiyorum ancak şu dakikalarıma bakayım. Ben aralıksız bakıyorum. Buraları kullanabilirim. Evet, aynen öyle. Ha, ne dediğini anlamadım. Ha, alttan geç. Yani dediğine göre sanırım yani buradaki Murkoff şirketleri buraya gelmiş ve sanırım onu burada bırakmışlar. Yani tam emin olarak bilmiyorum. Yangını söndürmem için bana bir emir verdi. Kafeterya. Burada birisi var mı? Yok. Pekala. İlerliyoruz. İlerleyişimiz. Bir anda müzik durdu. Hayır. Kaydediliyor. Burada bir şey olmasın. Vururum vallahi oyun seni. Vururum. Çuvallarım. Vallahi yakarım. Buradan gidiyoruz. Vallahi burada bir şey çıkacak ama ben hadi hayırlısı. Vallahi. Önceki iki vanayı açması bu sistem hiç su yok. Ha. Ama bir saniye, neden yangını söndürmem gerektiğini biliyorum. Ha. Allah. Eyvah. Bu deli yine buraya gelmiş. Allah kahretsin. Yine mi bununla uğraşacağız? Bekleyelim bakalım gelsin. Sonra geleceği varsa göreceği de var. Bakalım. Gelsin bakalım. Ya bize bir şey yapamaz. Şuraya gelecek, buraya vanaların olduğu yere gelecek. Yani ki kapıyı kapatmışım. Kapıyı kapasayım kıracaktı.
Başka zaman yarar işimize kapı. Bekliyorum. Yavaşça geliyor. Oh, kulağım kaşındı lan. Sen. Ah, sıkıntısız hocam. Müthiş. Kulak kaşıma. Ama ben kapıyı kapamadım ki. Hangi kapıyı kırıyor bu? Hangi kapıyı kırıyorsun? Hangi kapıyı kırıyor lan bu? Şimdi bak, Allah kahretsin. Ya hiç olmazsa hani buraya geldiğini görsen hani arkasını dönüp gidecekti. Yani o zaman hangi istikamette olduğunu öğrenebilirdim. Ancak buraya da gelmiyor ve düzleme gitti sanırım. Bir girelim. Sanırım gelecek. Hadi hocam gel ya. Aa, zincir sesleri geliyor. Hadi hayırlısı. Hadi ya. Nerede bu? Hadi kardeşim ya. Bekleyen var orada. Yok herif yok. Piyasada yok. Ay Allah. Bu herif bir kere bizi tek kere öldürüyor herhalde. Chris Walker denen ibne. Ay dakikamı yiyor ya. 10 dakika olmuş. Çıkacağım ya. Haydi. Nerede bu? Burada da değil. Neredesin oğlum? Ama şimdi neredesin? Söylemiyorsun ki. Şu anda tedirgin durumdayım. Çünkü bu öküzün. Eyvah orada. Oradasın işte, gördüm seni.
Evet. Birinci valve orada valve. Evet, oradan çıktığımda buraya doğru mu gelecek acaba? Bu kapıyı da kapatabilirim. Ama eyvah. Bu tarafa doğru geliyor. Hay Allah kahretsin bu delinin ya. Deliye çattık kardeş. Buraya gelecek. Eyvah. Sesler çok yakın. Ama şu an nerede olduğunu da göremiyorum ki yani. Yani eski bölümlerde Chris Walker'ı yörüngesini biliyorum artık. Buraya gelmiyor. Hani evet, yine burada bekleyeceğim. Bu taraftan geçecek o da. Evet, bakın. Evet. Şimdi hangi yörünge izlediğini göreceğiz. Şimdi çıkıyor. Değil mi? Ne oldu? Allah! Allah belanı versin. Allah! Allah kaç! Kapa! Ay. Vay, burada bir saklama yeri var.
Birinci vanayı açtık. Video dakikamız 14 şu anlık. Yani iyi gidiyoruz. Burayı kıracak o. Planlarımı öyle gösteriyor yani. Ay. Oy. Hani vanayı açtığımızda kırmıyor muydu? Hani normalde kırması gerekiyor yani. Ne bileyim, ses duyar. Bu herif ses de duymuyor herhalde. Değil mi? Çıkalım mı, ne yapalım? Evet. Zaten şey olmuş. Biz burada durduralım. Şöyle durdurayım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.